üç yıldır aynı salonda görev yapan D T K Fitness Antrenörü Ufuk Gündüz, ikinci kademe vücut geliştirme ve fitness antrenörü olarak çalıştığını belirtti. Gündüz, salona gelen üyelerin antrenman süreçlerini tamamen dijital altyapı üzerinden takip edildiğini vurgulayarak, online mobil uygulamamız aracılığıyla üyelerimize antrenman programları, su takibi ve günlük antrenman süreleri gibi bilgileri aktarıyoruz. Giriş çıkış bilgileri dahil tüm süreç dijital olarak takip ediliyor dedi.
Ee, Bizler buraya gelen e, üyelerimiz için öncelikle e, bir sistemimiz var, online mobil uygulamamız. Oradan onlara antrenman programı, su takibi, günlük ne kadar antrenman yapıyor hepsini, girişleri, çıkışları bilgilendirici bir uygulamamız var. Onun üzerinden hizmet veriyoruz. Aynı zamanda antrenörlerimiz neredeyse birebir bir şekilde özel ders alıyor gibi bütün gelen üyelerle ilgileniyor. Ee, süreç bu şekilde devam ediyor. Aynı zamanda yine bir Tanita ölçümümüz var. Yağ kas analizimiz var. Buna göre üyelere e, yönlendirmeler yapıyoruz.